Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar CSGO'da Tuna'nla 1 vs 1 atıyoruz arkadaşlar. Merhaba Tuna.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, güzel bir video olmasını diliyoruz Tuna'nla, değil mi?
Evet.
Oruçlu olanlar için söylemiyorum. Allah kabul etsin vardı orucunuzu. Yanınıza bir cips, kola atıştırmalık almayı unutmayın. İyi seyirler. Tamam, başlıyoruz. 1 vs 1'imizi. AWP yok. Kaç vurdun?
Oğlum söylemek yok mu ya?
Tam söylemek yok.
Söylerim.
Happy tam.
Demeyelim ben. Bam.
Ay 50 vurmuşum ya.
Bam.
50 vurmuşum.
Bam bam bam. Taktik maktik yok beyler.
Martin Henry bam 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 mı diyor?
Evet. Aynen aynen.
O bir Martini Henry piyade. Seni kapara ses attı. Abi 16 ne? What the fuck?
<laughs>
Arkadaşlar ben videoda oynayamıyorum. Sıfır oynuyorum yani videoda.
Ben sana çok güzel oynuyoruz ya. Zaten az önce bir roketlik çektik.
Aa, illa bana A4 al diyorsun yani, değil mi Tuna?
Darmadağın. Evet kanka.
İlla bana A4 alıyorsun.
Sen bana
Bayağı vurdum bu arada.
Oha! Adam vurdu. Hiç vuramamışım.
Bala attım, yemin ediyorum HS'yi bala attım.
Hiç vuramamışım. Nasıl vuramam?
Yani illa bana A4 oyna diyorsun ha. Olur kankam. Ay gördüm. Deagle gel, Deagle. Tuna. Tamam Deagle. Evet arkadaşlar, Deagle oynuyoruz. Ay vurdum.
Oha nasıl?
Baş gibi kan çıktı anasını satayım. Ay gene vurdum. Tuna'nın şu an 40'larda 30'larda canı var.
Yine 40'larda 30'larda olsa iyi lan. 10.
10 canım mı vardı?
Aynen 10 canım vardı.
Tamam şimdi serbest Deagle falan yok. İsteyen Deagle, isteyen şu, isteyen bu. Yani taktik taktik yok. Bam bam bam. O bir Martin Henry piyade. Bu arada arkadaşlar Battlefield videoları gelecek. Çekilişimiz vardı. Evet, çekilişimize katılmak için o videonun o videonun altına hangi oyun çekilişini istiyorsanız ona yazacaksınız. Mesela CSGO'nuz yok. CSGO çekilişine katılıyorum diye yazmanız gerekiyor. Evet şimdi başlayalım Tuni. Allah gene gördü ya. Ama böyle olmaz ki ya.
Yes, Allah. Abi koydun mu?
O bir Martin Henry çok pis vurdu. A4 al. Gelsin Deagle aldım.
Hack, hack.
He hack hack beklersin, hack beklersin.
Gel buraya spawn kill yapacağım sana.
Ben Deagle oynayacağım. AWP mi?
Kardeş ne oldu?
Arkadaşlar görüyorsunuz bakın gaza geldim. Bak bak ilk defa videoyu gaza geldim. Bu videoyu yükleyeceğim Tuni. Bu videoyu yükleyeceğim bak gaza geldim.
Ben birazdan gelsem birazdan geleceğim bilmiyorum.
Yılmaz Brothers. Coşkun abiniz geliyor. Gaza geldim. Arkadaşlar gaza geldim. Tunan gerçekten benden daha iyi oynuyor. Benim rank bir de Silver 1. Onun rank Silver 3. Deagle'la gaza geldim. Deagle'la nasıl gaza gelinir? Kanka crosshair, bak crosshair'ıma bak. Yuvarlak böyle. Kafanı içine aldığın zaman zaten.
Kanka o crosshair'i ben sana gösterdim. Akıllı ol.
Hakikaten.
<laughs>
Şimdi Baba Deagle oynuyor. Yani abi ben nasıl?
Kanka eğitim var mı?
Yok hayır abi yok da.
Beyler buna inanmayın. Bunda eğitim var.
Abi yürü git. Deagle beni gaza getiriyor arkadaşlar.
Deagle oynama kardeşim. Deagle oynama.
Niye? Fazla mı sıçıyorum? He AWP mi alacaksın? Ay kaç vurdun? Sen AWP alacaksın. Velet. Oy gene vurdum. Tuni ağla.
Allah. Bak vuramadım ya.
Ay 60 ne ya? Anca AWP alırsın velet.
Gel.
Velet Tuni anca AWP. Ben alacağım AWP vs.
Tamam.
Tepeden vurmak yok.
Tamam.
Tepeye çıkarken.
Konuşmayacağım. Konuşmayacağım. Konuşmayacağım.
Vurursan var ya şerefsizsin.
Konuşmayacağım. Konuşmayacağım.
Vurursan var ya şerefsizsin.
Konuşmayacağım. Konuşmayacağım.
Bak vurursan var ya.
Kim?
Tuni bak vurursan var ya.
Aldım bunu.
Tamam aldım.
Ne?
Ya yürü git vallahi ben yürü.
Esler babanızın başı döndü be Esler.
Neyse.
Evet arkadaşlar TUNAHANLA'da sabahlıyoruz bugün. Devam devam. Devam abicim bak. 1-0 ben öndeyim şu an maçlarda. Maçlar 3'te bitsin yani değil mi Tuncum? Hadi T geçsen.
Evet kardeşim.
Ay hadi City. Ay velet City geç.
Deagle oynamak yok lan.
Oynayacağım ben.
Hayır oynama.
Var Allah.
Oynama oynama oynama.
<laughs>
Eyüp yapma çık oynama.
Abi gaza geldim bilmiyorum. Vallahi gaza geldim. Vallahi ev falan yok. Gerçek crosshair çok güzel.
Kanka Deagle oynarsa şerefsiz.
Ya gir git be.
Sana bu kadar yaptım.
Ay gene vurdum. <laughs> Gene.
Ya Deagle şerefsiz. Beyler şerefsizliğimi gösterdi var. Bir daha Deagle oynarsa şerefsizsin dedim.
Kes.
Deagle oynadığını gösterdi. Ve bir şerefsiz.
Kes. Kes velet. Ağla. Ağla zırla kudur velet. Ah. Ay 30 vurmuşum ya. Aim'i alamadım. Bu ne? Aim mi açtım? Senin yaptığını yapıyorum şu an.
Evet kanka iyi baş. Güzelim değil mi?
Arkadaşlar gerçekten Deagle güzel silah da mermileri isabet etse birden.
Bir 5-7 olsa zaten.
Ha 5-7 gel. 5-7'da az nasıl sıçacağım? Abi 0 mı vurdum?
Oha.
Vurdum mu lan? Ay 16 vurmuş.
Aa, teröristler takım.
Kanka Deagle fası sona verdi.
Antiteröristler, sus sus.
Artık yani bana Abi
Antiteröristler takım olarak %31.
%31. Wow. Spawn kill yok. Atarsan var ya.
<laughs> Evet kanka bunun üstüne aldım.
Şerefsiz. Allah bu elde Deagle'ı alamazsam Allah oynamayacağım Deagle. Abi arkadaşlar kafasına kafasına sıkıyorum.
Oynama, oynama. Beyler, beyler oynamayacağım diyor. Kanka siler misin oyunu?
Hayır hayır yani Deagle oynamayacağım.
Tamam oynamayacağım.
Tamam A4 oynayacağım ben de. İlla bana A4 diyorsun.
Evet, ben sana alacak diyorum.
Al sana A4 tamam.
Ne küfür ediyor?
Sansür koyacak tamam.
Gerizekalı. Şimdi her yere montaj yok diye söverim. Bir söverim.
Renderleyeceğim şimdi Vegas Pro'dan dur.
Abi.
Tarıyorum şu an. Sen bana Deagle mı oyna diyorsun yani?
Hayır, diploma geliyor. Hiç mi oynadım ya? Hiç mi oynadım ya?
Allah. Yok yok Deagle oynamayacağım. A4 de değil AK oynayayım diyor. Aa, kaç vurdu? 0 ne?
Yarım saattir gerizekalı gibi ateş ettim ama.
Geçen maç nasıl ezdim lan Deagle'la? Ay. Ağla. Velet Tuni. Velet Tuni. A1S alayım ya.
Kes.
A1S tamam. A1S. Öldüm.
Ya yürü git.
Öldüm. Öldüm dedim abi. A1S yani bak. A1S yani. A1S yani bak bak. A1S'i susturucusunu çıkartınca çok güzel ses çıkarmıyor. Aa Deagle oynayayım hadi. Gaza geldim.
O Varex egzoz gibi çıkıyorlar sesi.
Hadi egzoz gazı gelsin Tiger. Aa, görmedim.
Evet.
What the fuck ya, görmedim. Tunan hep klasik yerlerine gittiği için bu sefer klasik yerine gitmedi beyefendi.
Aynen kardeşim.
Baykuş. Gulu gulu hamsi. Gulu gulu hamsi. İlla bana A1S oyna diyorum değil mi?
Kes. Evet.
Vurdun mu?
Evet. Evet. Ya yürü git, nasıl vuramam ben seni ya? Abi yürü git, ben seni nasıl vuramıyorum?
Abicim ya A1S'te bak çok zor. Deagle hele. Hele Deagle. Deagle.
Hele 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 gel, hele gel gidelim.
E Deagle. Gel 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 Deagle.
Hele gel gidelim.
Gel Deagle. Gel gel. Ez. Vurmuş olmam lazım. Tuna'nın klasik yerlere gittim. 31 can bıraktı lan insanda cenabet. Ah ay. Tam kafanı kırdım. Lan senin de 38 canı kalmış senin de ya. Deagle'da aldı vallahi. Deagle gazım gittim. İlk maç güzeldi Deagle gazım. Spawn kill yok. Şerefsiz bak.
Korkutuyorum kanka. Yapacak bir şey yok.
Yine klasik yerlerine girdin.
Bekle, Türk risk yerinden çıkayım.
Evet Tuna.
Abi.
O.
Abi
Oğlum A1S alsana. Sen çok iyi A1S kullanıyordun.
oğlum ben A1 eskiden çok iyi kullanıyordum da. Sonra bir A4 oynuyordum. Sonra
A4 oyna.
A4'le ilk oynadığımda ace attım. O günden bugüne A4 oynuyorum.
Ben AK oynuyorum.
60 ne?
Sayı.
Kardeşim 60 ne?
Sayı.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hadi bence de.
Spam kill yok. Kafanın üstüne sıkıyor.
Ben böyle benden çaldım.
<laughs> Kes, velet.
Evet.
Velet. <laughs> Yine klasik yerlerinde. Botu ne? Abi Deagle tarayacağım, dur.
Ben Deagle'ı çıkarana kadar.
Deagle taradım. 7 Allah round'u alan 1-1 yapıyor.
Oo.
Yani şimdi ben alırsam 2-0 yapıyorum. Eğer sen alırsan 1-1 oluyor durum. Şimdi A1 oynayayım ben de. Yallah A4 aldım değil mi? Bak şerefsiz. AWP yok ha. Şerefsiz. Hayır. Hayır. Arkadaşlar durum 1-1. Bu maçı alan kazanıyor. Ne düşünüyorum?
Tak tak tak.
Abi Deagle oynuyorum. Bak bu ilk el oynadım, bu el oynayamadım. Bak bu sefer bu el oynayacağım. Örüntü yani bak. Yani. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Hepsi orantılı kesinlikle. Hepsi hesaplı bak. Bak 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 Deagle gel. Şimdi elim de oturdu. Bak. Yani bak ne dedim? Bak. Yani bak hepsi hesaplı ya. Bak hepsi. Arkadaşlar bunların hepsi hesaplı. Evet 1-0 baba ez yapıyor.
Böyle kesinlikle bakmıyor değilim yani.
I am the push coşkun. I am the push coşkun.
Ben kanka sanlarım buradan da çıkıyor. Ulan.
Evet Tunan. Kaç vurdum?
Geber artık be, geber artık.
Abi 31 ne cenabet miyim ben? Su döndü bu sesler. Alayınızın başı döndü esler.
Saat kaç? 1.54 saat 2 gibi.
2-3 saat yatarız. Abi 28 ne? Deagle 28 mi vuruyor? Ha illa bana A1 oyna diyor. Tamam kardeş. No problem for me.
Ben senin adres ben de senin adres. Oğlum bak şimdi size bir olayımı anlatayım. Kuzenimin AK-47 mermi var. Üstünde okunmuş şey yazıyor. Okunmuş redline yazıyor. Aldım kuzenimden bunu. Bu okunmuş mu dedim. Evet ace atarsın dedi. Gittim ve ace attım.
A1'si sustursun kullanınca böyle oluyor Tige.
Yani. Çok arasında.
Ha illa bana AK oyna diyor. Ay şu ses çok güzel değil mi?
Abi.
Ay çok güzel. Rushlıyor musun sen?
Ay abi 35 ne? Hep 30'lu vuruyorum buna da.
Patır putur patır putur.
Adam şimdi 1-1. Ha uzatmalara gidiyor. 1-1 oldu.
İkide mi bitiyor?
Ha. Ne?
İkide mi bitiyor?
Aynen.
Sana sormasın 56 nedir? Abi beyler 56 nedir ya?
Sayı kanka sayı.
Sus sus sen. Sen sus.
Ha bana yapıyorum. Ah be.
Senin Bonnie'nden dolayı ya. Bonnie'yi öğreten benim. Ucu öğreten benim. Abi ya şaka mısın ya?
Neydi?
Deliler gibi kan çıktı.
25 vurmuş. Kanka bir de kendine bak. Ay sese bak. Ay çok güzel ya. Ne cenabet bir sayıyım şu an benim canım.
Aa,
<laughs> Çeviriyorum comeback baba.
şerefsiz.
Ağla. Bu maçı alan kazanıyor.
Şu an yanına gelip seni dövmek istiyorum biliyor musun? Böyle, ama böyle deliler hunharca.
Valla şu an durumlar eşit. Her şeyler eşit şu an.
Allah Allah.
Abi kaç vurdum sana ya?
Sen ben kaç vurdum lan?
Sen ilk söyle. Ben ilk sordum.
Ben söylemedim. Ben söyledim.
Ben de nasıl söylerim sana?
Doğru düzgün çık lan. Çıkmıyor. Şimdi çıksana.
Çıkmıyorum lan.
Şerefsiz çık.
Ay. 26 ne? Abi şaka mısın? Tuni abi kafana doğru geldi. Mermi.
Aa 105 vurmuşum. Oğlum tek vuruşta 105 mi vurdu az önce?
105 mi? Öyle olmuş.
Kanka ben senin gövdene sıktım.
One tap. Vallahi one tap. Bak bir mermi harcadım. Yanında gözüküyor.
Yalan söylüyorum.
Vallahi bir mermi harcadım.
Vallahi.
Ağla.
Doğru diyor.
Ha illa bana Deagle oynadı. Deagle gazım yani.
Ne diyorsun lan sen?
Hadi gel ya Deagle gazım.
Hayır diyor.
Kaç vurdum? Abi 54 ne, şaka mısın?
Şakayım kardeş.
Tanek.
Ben de.
İlla bana AK oyna diyorsun. Tamam. Tamam Furkan AK ile oynayan sıkıntı yok.
Dur.
2 mermi harcadım kanka seni öldürmek için.
Ne iki mermisi? Bir mermi.
2. Bak 88 yanında.
Bir mermi. Bir.
Tamam işte bir daha iyi. <laughs>
Dur. Ben sana.
Ha illa bana Deagle oyna diyorsun ya.
Hayır. Oynamadım.
Evet Deagle tarama time. Kaç vurdum? Aa, 30 ne ya? Arkadaşlar normalde Deagle 64 vuruyor diye gözüküyor. Ama vurduğu şey ses soluk yok.
Oh. Nereden çıktı?
Gördüm seni.
Abi saklanma bari ya.
<laughs> Hayır.
Beyler böyle comeback olur. Böyle comeback olur.
Ay. Ya git be. İlk geldi sana nasıl Deagle'la tüm HS'leri atıyordum, çakıyordum sana.
Kanka yendim. 2-1. Ben yendim.
Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada çekilişimize de katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. See you next time.